Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Açıl Susam Açıl Başarım Görevi gerçekten bug'da mı, görevde hata mı var veya benim bir önceki anlattığım videodaki olay gerçek değil mi? Bunun ispatını yapacağız. Videoyu o yüzden hazırlıyorum. Diğer videoma bazı arkadaşlar olumsuz yorum attılar. Ben de bunu teyit etmek amaçlı bu videoyu hazırlıyorum. Yaklaşık 4 saattir bu videoyu tamamlamak için oyundayım ve şu an telefon ateş gibi yanıyor. Videonun yani başarım görevinin yapılmasının kanıtlı videosu olarak düşünün bunu. Öncelikle girelim. Başarım görevimiz neredeymiş? Başarımlarda, kaslı adamda açıl susam açıl. Buraya tıklıyoruz. %73 hafta tamamlamışız bunu. Ve haftalık süremize geçiyoruz. Bu hafta 549 dakika. Sol üstte görüyorsunuz. Bu hafta yazıyor. 549, 550. Bir dakika daha oynayacağız. Ve bu 550 dakika bu hafta haftalık sınıra ulaşmış olacağız. Başarımlardan açıl susam açılı 74 oldu mu diye kontrol edeceğiz. Teyit alacağız. Bakalım gerçekten başarım görevi bu şekilde mi oluyor, yoksa oyunda hata mı var veya ben yanlış mı bilgilendirdim? Bunu teyit etmiş olacağız. Burada 100 Royal Pass Elite sandık aç diyor. Bu 4-5 sezon önceye kadar biliyorsunuz eski oyuncular her hafta 10 tane Royal Pass görevi yapınca bir tane Elite sandık açma hakkı oluyordu ve 200 RP puanı veriyordu. Oyuna güncelleme geldikten sonra veya diyor haftalık sezon maç süresi sınırına ulaş diyor. Haftalık sezon maç süresi 550 dakika ve sezonda 3000 dakikanın üstünde maç yapamıyoruz. Yani normal oynuyoruz ama 3000 dakikaya kadar sayıyor. Biz bu hafta 549 dakika yapmışız. Bunun teyidini alacağız. Ambarda maç mı yapalım? Buna gerek yok. Klasiğe girelim. Klasikte, Livik'te bir maç başlayalım. Bir dakika hayatta kaldıktan sonra kendimizi öldürürüz. Ve bakalım başarım görevini kontrol ederiz.
Ben diğer hesapta bu başarım görevini tamamladığım için bu kardeşimin hesabı, o yüzden kardeşimin hesabıyla bu görevi yapmaya çalıştım ve 4 saattir oyun oynuyorum. Telefon dediğim gibi ateş gibi artık, yani kontrolleri gitti. Sağa sola sıkıntı dönemiyorum. Yanıyor telefon şu anda. Bakalım güzel yere düşüyor. Gidiyor. Orada bir dakika hayatta kalırız. Daha sonra alan sınırına gidip veya bomba bulup kendimizi patlatabiliriz. Evet. Uçağın sonuna atlayacağım. Alan sınırına çok yakın orası, o yüzden bir dakika hayatta kalmam yeterli. Zaten 549 dakika oynamışız bu hafta. 3 dakika bu, 2 dakikaya düşünce kendimizi patlatacağız. Şu an yanıyor telefon. Bomba bulamadık değil mi? Bomba bulamadık. Alan sınırına doğru şöyle gidelim. 25 saniye var.
Sayar diye umuyorum. Bakalım. Buraya inen adam nerede? Bakalım bir de onu yoklayalım. Neyse 2 dakika, şimdi 1 dakika oynadık. Kendimizi öldürelim şöyle alan dışında. Evet. 550 dakikayı tamamladık. Şimdi geçiyoruz. Kontrolümüzü yapıyoruz. 73'tü. Bakalım 74 oldu mu? Önce haftalık süreye bakalım. Bu hafta 550'de 550 dakikayı bu hafta tamamlamışız. Başarımlara giriyoruz. Açıl susam açıl. Evet, bakıyoruz. 74 görüyorsunuz. Videonun başında 73'tü. 550 dakikayı tamamladıktan sonra 74 oldu. Bunu da kanıtlı bir şekilde tamamlamış olduk. Bu şöyle diyeyim, 3000 dakikadan sonra artık saymıyor. Yani şurada sezonda 3000 dakika sezonluk maç süresini sayıyor. Daha fazlasını saymıyor. 3000 dakika sonrasına şu sağda gördüğünüz RP puanlarını vermiyor. Bunun da bilgisini vereyim, hatırlatmasını yapayım. Videomuz bu kadar. Umarım diğer başarım görevi videosuna yorum yapan arkadaşlar ikna olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi oyunlar, iyi akşamlar.